Peki tamam. 17'deyiz tamam mı lan? Oğlum önümü sarsar görüyorum şu videoyu çekeceğim diye. Kim bilir Silkin orada ne yaşarız. <laughs> Gene mi lan? Burada rush gelir mi oğlum? Devam ediyorum. Kanka ben buraya gitmem tamam mı lan? 19'tayız arkadaşlar. Karanlığa gitmem ben. Nerede lan o kapı? Heh. Şu kapının içine girmem. Arkadaşlar suratıma Timothy sıçradı az önce. Rush geliyor. Bir daha Rush gelmez inşallah oğlum. Timothy gelecek kesin ya. Arkadaşlar zengin oldum. 70 lira buldum. Siz bu oyunu oynadığınızda ilk ne yaşadınız? Ve 28. kapıyla göz gözeyiz. Sike çok yaklaştı. Rush gene mi sen? 30'a vardım sonunda. Ve 31. kapı. Abi ben koşuyorum direkt. Aa, ışık açıldı lan. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan sen? Şunlar bana bakmak zorunda mı illa lan? 33 33 33 33. Arkadaşlar bak buldum bir tanesi gözünü kapatmış lan. Evet karşınızda oyunu bug'a sokan ben. Burada olduğunu nereden bilebilirim oğlum ben? Koşturmacıyla devam. Giriyoruz. Giriyoruz arkadaşlar. Evet. Öldüm lan.